Sağ ol Nezir, görüşürüz.
Oo Yaman Efe, kaç gündür nerelerdesin ya?
Ya sen ortalıktan kayboldun, kurtla kuzu gezer oldu buralarda.
Kadir Ağa ile aranız açıldı diyorlar. Sözümü attınız yoksa ha?
Söz olmadı ki söz atılsın.
O ne biçim laf Yaman? Selma ile evleniyorsunuz diye ortalık kaynayıp duruyor. Sözlenmediniz mi daha?
Hayır, sözlenmedik.
E, peki ne oldu şimdi?
Ben evlendim.
Kiminle evlendin Allah'ın kulu?
Yaman! Benimle gel. Arabaya bin, konuşacağız.
Naciye. Bana bir keyif kahvesi yap.
Peki efendim.
Alo, kızım.
Yaman'ın o kadınla evlendiği doğru mu?
Doğru.
Anne ben mahvolurum. Benim burada neler çektiğimden haberi yok mu Yaman'ın? Ne yaptığını bilmiyor mu bu?
Herkes yanlış, bir kendisi doğru. Dün akşam o kadını eve getirdi.
İnanamıyorum ya. Selma'yı bırakıp o pavyon kadınıyla evlendiğine inanamıyorum. Resmen düşman ilan etti kendini buradakilere.
Sırma Hanım sana bir şey mi söyledi?
Artık sizinle görüşemem anne.
Neden?
Eğer aileni görmeye devam edeceksen toprağı burada bırakıp oraya taşınırsın diyorlar.
El insaf. Kızım senin ne kabahatin var?
Anne bu iş kan davası gibi uzayacak, görürsün bak.
Sonunda bunlar kanlı bıçaklı olacaklar bizimle.
Anne mutlaka bir şeyler yapmamız lazım. Anne o kadın hiç yakışıyor mu bize Allah aşkına?
Ben de şaşırdım kaldım kızım. Sakın sen Sırma'ya kadının buraya geldiğini söyleme. Senden duymasınlar.
Kevser.
Tamam hocam. Anladım ben ne istediğinizi, halledeceğim. Size de iyi günler.
Ah Yaman ah. Senin yüzünden kızım bile benimle konuştuğunu saklıyor.
Toprağın okulundan mı aradılar?
Ha okuldan bir şeyler istemişler de Toprak anlamamış, onu sordum.
Kevser, benim vakıf dosyasını gördün mü? Asiye sende olduğunu söyledi.
Ortalıkta duruyordu, kitaplıktaki çekmecelerini oraya koydum. Oraya bak.
Tamam yavrum.
Kahvaltıdaki halim için kusura bakma. Ben de sessiz kalmak zorundaydım.
Önemli değil.
Aileden ilk tebrik eden ben olayım. Hayırlısı olsun.
Sağ ol. Ya kusura bakma. Üf, sinirlerim bozuldu artık. Ben şu bizim odayı bekar odasından kurtarmak istiyorum. Var mı buralarda böyle perde örtü satan falan bir yer?
Odayı mı değiştireceksin?
Hı hı.
Var var. Merkezdeki çağır.
Oğlumun aklını çelmek için ne yaptın? Ne marifetler sergiledin Allah bilir. Ama senin o numaralarının bana sökmeyeceğini sen de bilirsin. Kurduğun oyunla bu eve kapağı attın diye sevinme. Çok kalamayacaksın. Bu aileden kimseyi de yanına çekmeye çalışma. Seninle ahbaplık edenler zamanı gelince hesabını verecekler.
Selma'yı bir pavyon fahişesi için nasıl bırakırsın lan ha? Bize bunu yapmaya nasıl cüret edersin? Konuşsana Yaman! Belgin Filiz mi ayarttı seni? Sen böyle bir kadınla evlenecek adam değilsin. Cevap versene lan!
Servet. Sinirini boşalt diye elimi kaldırmıyorum, haddini aşma.
Açsam ne olacak ha? Açsam ne olacak? Beni mi korkutuyorsun? Ulan pavyon karısını koluna takıp da gezen adam adam mıdır be?
Bir daha karım hakkında ileri geri konuşursan akraba falan dinlemem, gebertirim seni. Ben sadece sevdiğim kadınla evlendim. Bütün günahım bu. Kimseye kötülük yapmadım.
Bizim seninle akrabalığımız falan kalmadı. Bundan sonra tek başınasın Yaman. Attığın her adımda arkanı kolla. Hangisi son adımın bilemeyeceksin. Ama o son adım senin düşündüğünden çok daha yakın. Bunu unutma Yaman.